Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle garajımı tanıtıyorum. Bisiklet garajımı. İlk önce şurada bir süpürge var. Öylesine duruyor burada. Ondan sonra basıp burada. Şurada bir tane her şey var. Ön basma demiri. Ondan sonra şu bisikleti şöyle koydum. Çıkartmadığım için böyle yer açılsın diye dip dibe koydum. Şu Türk bayrağını asacağım bugün. Yani videodan sonra asacağım. Astım, düştü. Ben de şuraya sandalyenin üstüne koyuyorum. Yerde durmasın diye. Ve şurada iki tane arka jantımız var. Ön jant vardı, kayboldu iki tane. Su bisiklet şurada. Sprey buraya koydum. Şurada bir tane şey var. Ön maşa var. Tekli. Bu Dowling zaten bu bisikletin orijinal şeyiydi. Ondan sonra şurada bir tane parça aldım bisiklet var, virüs diye. Şuradan görünüyor mu? O vereceğim plakalık. Şuradan görünüyor plakalık sağlam, orada altta diye kırık zannetmeyin. Sağlam. Ondan sonra şöyle şey koyuyorum şu alta. Taş var şöyle, deniz taşı. Aslında şurada bir tane yastık var. Bunu bisikletimi takacağım. De oruçluyum. Yani orucu açtık. Oruçluyken video gelmiyor. İşte iftardan sonra geliyor. Şey var. Alyanlarım var. Ondan sonra plaka şurada. Şu piramit jantı toplayacağım. Piramit jant işte. Toplayacağım ben bu jantı. Şey oldu buna. Göbek yok. Göbek yani bilyeleri yok. Ben bilye taktıracağım. Kullanacağım. Yani bilye taktırıp bunun arka jantına takacağım. İki tane sağlam jantım olacak. Şöyle işte, ama bu jant çok güzel. Kırmızı bir de. Şurada yazı var. Sarı. Şöyle işte. Şurada bazı parçalar orada. Bir tane direksiyon var. İki tane yani. Pense var. Anahtar falan var. Bıçak var. Lazım oluyor. Arka koruma demiri olmuyor. Yani deneriz. Şuraya şöyle olmuyor. Belki bunu böyle takıp üstüne bir vida daha takabilirim. Ama olmaz, şu var diye engelliyor şunun altı. Engelliyor. Ben bunu buraya takacaktım böyle. Bunun altı engellemeseydi takardık. İyice bastırsam belki olur aslında da. Uğraş denerim. Bende vida var çünkü bunda ya da bunda vida var. Çıkartırım bundakini. Takarım. Bir dakika. Şöyle dursun bir. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Öyle dursun. Bir şey deneyeceğim. Tek elle yapamıyorum. Tripod almam lazım benim. Eski tripodum kırıldı. Bütün videoları çektiğimiz tripodumuz kırıldı. Şansım yaver gitmedi. Mesela şeyi deneyeyim. Bir de şunu deneyeyim. Şundaki çıkıyor mu? Ha, bu çıkıyormuş. Bunu çıkaralım o zaman. Bir dakika.
Şimdi videoları çektiğimiz, yani bir video çekecektim. Bundan önceki videom. Yani bundan önceki değil, ondan önceki videom 23 Nisan'da çektiğim. O videoyu çekerken işte camdan at demiştim. Ondan sonra yakalayamadım, yere düştü, kırıldı. Öyle oldu işte. Ben kaç saattir çekemedim. Heh, işte. Kamerayı alayım elime. Yani kamera dedim, telefon. Ağzı demir düştü. Şuraya takak. Şunu deneyeceğim. O yüzden vida buldum bir tane. Onu çıkartmaya çalışıyordum kaç saattir. Ay senin gibi. Şöyle yapayım. Görünüyorsa böyle çekin. Görünüyor. Böyle kalsın o zaman. Görünüyor böyle. Günlük video yapmak istiyorum. Yazın günlük videolar gelecek. Yani okullar kapanınca. Okullar zorlanıyoruz. Yapamayız. Video atamayız. Bisikletini çıkartmıyorum. Ya oruçluyum ya arkadaşlar. Oruç tutuyoruz Ramazan diye. O yüzden şey yapamıyoruz. Bisiklet çıkarırsam çok yorulurum. Ama susarım. Aşırı susarım hem de. O yüzden şey yapmıyorum. Çıkartmıyorum bisikleti. Ve bu yüzden de video gelmiyor. Şunu şuraya oturtamadım ya. Daha demin bir oturtmuştum. Girmişti bayağı. Ah, şöyle takayım bunu ya. Takılsın da şuraya. Ay senin gibi. Nerede bu vida? Ha, vida gitti. Bir dakika, ben o vidayı aldım. Bana hoca gitti. Nerede? Vida yok. Videoyu bulayım ben ya. Vida lazım oluyor bana. Oldu. Alayım. Beni bayağı zorladı. Bu video garaj tanıtım olacaktı. Bisikletle uğraşıyordum. Keşke şey yapmasaydım da hiç girmeseydim işin içine. Şimdi çıkamıyorum İşin içinden. Niye girmedi oraya? Heh. 13 Nisan'da tutmadım. Yani 13 Nisan'da oruç tutmadım. Şey okul var diye okula gittiğim için tutamadım. Okul olmasaydı tutacağım. Bunu söyleyeyim dedim. Boş geçmesin zaman. O yüzden söylüyorum. Yoksa boş muhabbet yapmam. Garaj tanıtacağım. Da şimdi taksaydık. Şöyle takayım.
Klip gelebilir belki. Telifsiz bir şey bulursam. Şey neydi, şarkı klip yapacağım. Yani klip yapmak çok istiyorum. Ama işte telifsiz şey bulmam lazım. Hadi ya. Ve iki video üst üste takmış gibi olacağım. Neyse boş ver, takmayak bunu. Takmayak bunu da kalsın. Garajı tanıtalım. İşte basık burada. Plakalık hediyemiz var zaten biliyorsunuz. Şu şeyi söküp düzgün takacağım. Yanlış kaynatmışız. Şu yastığı şuraya takacağım. Yarın. Ya, keşke bugün şey yapacağım. Yani bugün gitseydim güzel olurdu. Hem 17 gün şey var ya, yasak. Neden öyle bir gün bilmiyorum. Şunu şuraya takacağım. Yani o kadar büyük şey olmasaydı, az olsaydı keşke. Yani çok koymuşlar yasağa. Çocuklar şey zaten yasak. İyi. Bekleyin ben alayım eleyim tutarak göstereceğim. Elime alayım. Şurada görünecek, şurada duracak. Yani şurası görünmeyecek. Şuradaki 3 şey demir görünmeyecek. Burada duracak. Şöyle elimi yok sayın. Böyle duracak. Evet, ondan sonra şuraya bakalım. Kol bandı falan var. Ondan sonra da gösterecek bir şey var mı başka? Jantlar var. Burada Beşiktaş Jimnastik Kulübü yazıyor. Burada bir tane bilye var. Şuraya falan takıyorlar ya, o bilyeden. Lazım olur diye oraya koydum, duruyor. Bir tane kutu koyacağım şuraya. Bazı parçalarımı koyacağım. Oraya bir dün bugün yaptım. İşte böyle bu videoyu bitirebilirim şimdi. Belki yapacak bir şey yoksa bitiririm. Aynen. Yok. Şey yapayım ben. Ne diyeyim? Şu bayrağı asayım ben. Öyle geleyim. Yani asayım hem bir şey yapmış oluruz. Aynen. Ben asayım geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle bayrağımızı astım. Şöyle basının tam üstünde duruyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. O dede yapacağım dediğim bisikleti bundan önceki videomda tam söyleyemedim. Yer kalmamıştı. O yüzden olmadı. Yani bu o kanal, ona da şey like atıp ona da like atıp abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Yavaş yavaş artıyoruz. 24 abone olmuşuz. 30 abone İnşallah 30 abone oluruz. Motor geliyor diye sustum. İnşallah abone olurum. 30 abone oluruz, 50 abone oluruz. İnşallah oluruz yani. Size güveniyorum. Bu videodan da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 50 abone olmak istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Son bir kez basıkla Türk bayrağını göstereyim.